Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir Minecraft videosunun daha başındayız. Ve yanımda Berkay var. Berkay, merhaba demek ister misin?
Sen videoyu en başa mı aldın?
Evet. <laughs> Neyse, tamam tamam dur. Ee, Arkadaşlar yanımda Berkay var. Şimdi hemen seni tanıtacağım. Olduğun yerde dur. Bak arkadaşlar, bunun kanalı var.
Tamam.
Kanalın adı Berkay Çılgıncadı. Arkadaşlar soruları var. Soruları arkadaşlar e, kan- işte gruba gelmesi iyi oldu mu falan filan. Sen kendi sorularını sor. Arkadaşlar en son e, ben bir tane bölüm çekerken yanlışlıkla sildim. Böyle bir kart elde ettik arkadaşlar. Bunu İbo'nun üstünde deneyeceğim ve bura arkadaşlar ada serisi.
İbo değilim, Beko Beko Beko.
Beko arkadaşlar.
Beko'yum ben.
Berkay Berkay.
Beko'yum oğlum.
Bir dur. Bak kağıdı deniyorum hazırsan.
Dene.
Aa! Gördün mü?
Neyi gördün mü?
İleri atıldım bak. İyi izle. Mesela buradayım ya.
Ha.
Aa!
Kendini lavın içinde yüzmeye çalıştın.
Sen bir gider misin?
Aa!
Ve arkadaşlar bunlar ruh ya, ruhla yapılıyor. Arkadaşlar ruhlar canlıların içinden çıkıyor. Kanki senden istediğim şey şu. Gel bakayım buraya. Bak senden zombi öldürmeni istiyorum. İçinden çıkan ruhları da bana ver. Tamam mı? Ben de evlerimizi yapacağım.
Bana ne zaman ev yapacağım? Ben ne zaman ev yapacağım? Aa!
Tamam, ben şimdi yapmaya başlıyorum evleri. Zaten
Kendi evini yap. Ondan sonra İbo'nun evini yap. Ondan sonra ben kendi evimi yapmaya çalışırım. Yardım da alırım. Ondan sonra Betül Ecem'in evini yap. Kendi evinin evini yap.
tamam tamam. Hı hı. Ee, bunu yanlışlıkla yaptım.
Bekle, ben şimdi zombi öldürme avına gidiyorum. Bay bay.
Tamam sen zombi öldür. Tamam mı? Ee, ben de şuraları düzleştireceğim. Buraya adayı yapacağım. Oo, daha çok iş var. Hadi kaptan gidelim diyardan diyara.
Yardım, yardım.
Hı hı. Ben de zaten öyle düşünmüştüm, diyardan diyara.
Ya zombi neredesin be?
Neredesin?
Evet, bunları kazacağız arkadaşlar. Bu arada neden benim sözümü dinlediğini söyleyeyim arkadaşlar. Ona o silahı ben verdim de o yüzden. <laughs> Gittim silah yaptım, ona verdim. O yüzden benim sözümü dinliyor.
Bu arada burada şu an zombi yok.
He, yok mu? Bir, bir daha bakmak ister misin?
Mağaraları falan bakıyor. Aha o ne? O ne? O ne? Aa, aa karardı. Aa!
Artık zombi olması lazım.
Karardı, karardı. Direkt karardı ya.
<laughs> Direkt şöyle şunları da kaz. Evet. Hadi Üsküdar. Üsküdar yolu.
Oo, Creeper var. Creeper'ı öldürsem mi?
Creeper mı? Bu arada hep zombiler bana saldırıyor, iskeletler. Bence sen yeryüzüne çık.
Ama beni patlat kardeşim. Patlatma diye suyun içinde patlat. Beni öldürmek isteyen var mı?
Hatta ben öldürürüm ya. Niye ben? Ben eski P V P'ci. Evet, içinden ruh çıktı. Bir tanesini. Bu arada sanırım elle öldürmemiz lazım. Git, uzaklaş benden. Pis Creeper. Hop.
Öldür beni. Yes, öldüm.
Sen gelene kadar burada. Oho. Ho. Öldürdüm neredeyse hepsini. Gel şuraya. Beni takip et. Şuradan. He, şuradan. Gel. Saldır.
Hayır, lavın içine düştüm.
Evet.
Aa, örümcek var.
Sen öldürmeye devam et. Ben şuraları bir kazıyım, düzleştireyim. Aferin. Ka- Küreğim kırıldı. Aa, aa, vuruldum. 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 Hepsi senin suçun. Senin yüzünden vuruldum çocuk. Ne bakıyorsun lan? Ne bakıyor? <laughs> Bu arada sen saat gündüz olana kadar zombi öldürmeye devam et. Ben devam ediyorum düzleştirmeye.
Arkadaşlar bu yemeklerimizin karşılığını alalım ne olur.
Arkadaşlar bu arada saat gece olduğu için pek bağıramıyorum.
Evet, silah sıkıyor.
Ya bir dur.
Kim dursun?
Ha, bunu da öldürdüm.
Aa, bana vurdu.
Hiçbirinin yay ve ok çıktı birisinin içinden.
Aa, burada okçu bana saldırıyor. Git buradan.
Ben burada e, örümcek öldürmekle uğraşıyorum.
Bana iki kişi birleşti, saldırıyorlar. Okçu öldü. Okçu G G.
Ben de bayağı bir şey öldürdüm.
Arkadaşlar yakında e, Berkay'la da Bedwars videoları gelebilir. Tabi e, şey İbo'yla da gelebilir. Berkay'la da gelebilir.
Ondan sonra böyle sürpriz şeyler gelebilir.
Oo, oo, oo.
Arkadaşlar e, neydi ya? Böyle e, Betül, Ecem, İbo bana bizi böyle yapabiliriz.
Abi beni öldürsenize siz. Oha oha. İstesem bu, bu kadar iyi olamam. Vur bana. Öldür. Şu crafting table'a. Şimdi arkadaşlar bir şey daha yapmayı düşünüyorum. Bakalım ne işe yarayacak.
Aa, ruh çıktı, ruh çıktı, ruh çıktı.
Kanki sıradaki şeyi yaptım. Neredesin ya? Nereden ateşliyorsun silahı? Neredesin?
Bekle, şu an burada bayağı bir işimiz var.
Allah. Heh, gördüm seni. Bak şunu deneyeyim mi? Şunu deneyeyim mi sen de? Gel.
Neyi?
Gel buraya. Yaklaş bana.
Ben
Şimdi şöyle açık bir alana gel. Ha. Böyle. Dur, sana tutturamadım. Ne oldu? Kaç vurdu?
e, iyi vurdu.
Ne kadar?
Bu arada şimdi sana e, şunu vereyim.
Ruh mu?
Evet.
Aa, sende de varsa mükemmel mükemmel mükemmel. Evet. Bir. İki ruh daha.
Bu arada biz ne zaman ev yapacağız?
Ben alan düzleştiriyorum şu anda. Eve birazdan gireriz. Bir dakika. Bunlarla yapılabilecek bir şey var mı? Ee, bunu biliyoruz.
Aa!
Kanki kuvarsla yapılan var. Ee, şu anda toplayabileceğimiz bir malzeme.
Bana, bana silah yapabilir misin? Silah ihtiyacım var birazcık.
Hı hı.
Aa, bunu yapabiliyorum. Bak bir şey yaptım, gel. Bir tane daha yaptım, gel. Ama bunu biraz uzakta deneyelim çünkü ben bunu barutla yaptım. Kesin patlayıcı bir şeydir. Heh, geç karşıma.
Bomba olabilir mi?
Bir dakika. Şurada maden var. Madenlerin yanına geç de patlayacaksa madenler de patlasın. Aa, zıplattı beni. İbo sana biri mi vurdu? Aa, biri sana vuruyor. Aa, öldü.
Ya Hüso.
Evet Hüso. Neyse. Ee, İbo sana bir görev vereyim mi?
Ver. Silahımı almadan yapma. Silah, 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 silah.
Silah. E silah kendin yap.
Ben kendim yapamıyorum. Sen yap, ben seni koruyayım.
Tamam.
Olur mu?
Niye sıktın şimdi?
Pardon, yanlışlıkla oldu.
Kanki sana görevini veriyorum. Görevini yaparsan eğer e, yapacağım, tamam mı? Silah.
Tamam hadi.
Görevin şey. Ee,
Hadi.
görevin altın bulmak, altın.
Hadi.
Altın bul, altın getir bana.
Ne?
Altın lazım.
Altın mı?
Evet, altın lazım.
O zaman ben madene yolculuk yapar. Hadi bay bay.
Şu eşeğini bulduğum madenin oradaki, orada bir tane maden vardı ya. Oradaki madenden git, ben sana evde yapacağım.
He.
Dönene kadar.
Yok işsiz. Sen kendini yap. Betül'cimi yap. İbo'ya en son e, bana yaparız. En son bana yaparız.
Tamam.
En son.
En son sana yaparız. Arkadaşlar bu arada bu ada serisi inşallah yok olmaz. O arkadaşlar şey var ya, Herobrine mıdır nedir işte o gizemli kişi, e, onu arkadaşlar artık kartları var. O kartlarla saldırabiliriz. Mesela sen, bir anda seni seçtim Pikachu yapabilirim İbo'ya.
Bana kazma lazım, kazma.
Yanlışlıkla yaptım. <laughs> Arkadaşlar ve ben bugün diş çektim.
Kazma verir misin?
İki tane diş çektirdim ve arkadaşlar hiç acıtmıyor ya. Kork, aranızda korkan varsa yani hiç acıtmıyor ya. Vallahi en başta böyle bir serum yaparken hissediyorsun.
Kazma.
Ondan sonra yani bir şeyle bastırıyor, hiç hissetmiyorsun. Sen
Kazma.
altın al.
Kazma verirsen kazabilirim.
Altın kazmak için bu arada demir kazmaya ihtiyaç var.
Demir kazdım işte. Ben.
Bende yok ki. <laughs>
E nasıl kazacağım ben?
Onu da kendin düşün artık. Aa, armadillo, armadillo.
Ya Hüso.
Armadillo, arma, arma. Aa, futbol topu. Hayır sakın. Ne yaptın sen? Madene gidiyor sanırım. Neyse bir ara verelim arkadaşlar. Ben de şurayı düzleyeyim. Öyle geliriz.
Arkadaşlar alacağız.
Arkadaşlar devam ediyoruz ve İbo'ya kılıç verdim. Kılıcını göster bakayım. Ender Sword. Ama arkadaşlar hala hala öldürebiliyorum İbo'yu.
Işınlanabiliyor. Arkadaşlar ışın,
Bakın arkadaşlar.
ışınlanabiliyorum. İyi izleyin. Işınlanayım mı?
Işından bakayım. Ama ışınlanırsan ölürsün. Ölmedi valla. Ama şimdi öldü. İbo hadi sen kendi evini yap.
Arkadaşlar bunun, şey,
Gel ev.
bunun şöyle bir sorunu var. Işınlanırken can da götürtüyor. Üç kalp. Üç kalp can götür.
Evet normal normal Ender incisini atınca hani ışınlanınca canınız gider ya, bunda aynı. Sen evini şuraya yap bak. Şuralara bir yere yap. Ben şuraya yapacağım. Bak şu köşeye. Şu köşe güzel. Hatta buraya yapacağım.
Tamam. Ama bana bayağı bir bloğa ihtiyacım var.
Ne biliyor ona?
Ya ee, şu an topraktan da yapmak istemiyorum. Böyle kötü gözüküyor.
Yok. Kanki istersen internetten açıp internetten de bakabilirsin. Ben e, şunu düşündüm arkadaşlar. İlk ada serim Netherite kılıç. Hatta sen ilk ada serisine gelmiştin, hatırlıyor musun? İlk kez Minecraft açtığında.
Evet. Evet.
He işte o ada serisindeki evimi yapmaya çalışacağım böyle buraya. Güzel gözükmesi lazım. İbo hatta
Aa, o ev biraz ama o ev birazcık uğraştırıyordu ya. O, o özellikle Betül'ciminkini birazcık zor yaparız. Üç hafta falan uğraşmamız gerekir. Pembe cam, ondan sonra pembe şeyler falan.
hı hı. O kendi evini kendisi yapacak.
Bütün e, bütün
Gel bak sen hatta buraya da yapabilirsin.
bütün
Çünkü dağın içine doğru deleriz böyle. Hapishane falan yaparız. Ben şuraya evimi yap.
Küse ben başlayayım. Ben başlayayım yapmaya.
Tamam. Ben de başlayalım. Evet. Buradan böyle. üç, dört.
iki, üç, dört ve buraya da çekeceğiz surumuzu. Hop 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 hop. Dörder dörder sonra sur tamam. Ee, aklımda. Berkay
Heh.
bir, iki, sen malzeme toplamaya mı gittin? Üç, dört.
Evet.
Hüseyin Eymen son gün ile
Hayır, hayır, öldüm, öldüm ya.
Hüseyin Hey, HeymenOyunda ile sayı saymayı öğreniyoruz.
Evet.
Bir, iki,
Bir, iki, üç, dört.
bir, iki, üç, dört. Tamam da şuraları kazmamız lazım. Gidin. Arkadaşlar hatırlarsanız eski evimde benim aks aksolot şeyi de vardı. Onları da yapmayı düşünüyorum. Çok güzel.
Ama onları yapmak uzun mu sürüyor? Ben onları bilmiyorum. Çünkü ben daha yeni adı serisine katıldım.
Evet. Arkadaşlar Berkay'la gel video gelmesini istiyorsanız e, rekor bir izlenme ve beğeni gelmesi lazım.
Kaç gün sürüyor?
E, şuradan. Arkadaşlar ilk ada serisinde sanki ilk ada serisinde evimi yapıyormuş gibi hissettim ya. Aga be.
Betül Ecem, Betül Ecem ilk adı serisinde iki ya da üçüncü videoda mı ne gelmişti hatırladığım kadarıyla.
Yok, ikinci videoda gelmişti. Üçüncü videoda vardı. Hatta ilk iki Betül'le çektiğimiz ilk video bir saat mi ne?
Aynen biliyorum. Hatta o zaman da mağaraya mı ne gitmiştiniz?
He, mağaraya gitmiştik. Ee, şey iki saat bir demiri almak için uğraşmıştık falan filan. Ama arkadaşlar artık o eski HeymenOyunda yok. Artık Prime HeymenOyunda var. Daha yenilikçi ve daha iyi. Yani eskiden daha iyi oynuyorum da baltayı kırdık.
Arkadaşlar, arkadaşlar biliyor musunuz? Betül Ecem şu an fena oynuyor.
Evet.
Yani şöyle diyeyim, e, eskiden e, e, ilk Betül Ecem e, adı serisine katıldığında e, şey nedir? Hüseyin Emin'in kızacağı şeyler yapmıştı. Mesela Hüseyin Emin başka bir yerden kazıyordu. E, Betül Ecem de başka bir yerden kazıyordu. Hatırlıyor musun?
He. Evet hatırlıyorum. Orada beni kanser yaptı ya. Balta yapacaktım. Ben niye kazma yaptım ya?
Şu an yirmi sekiz tane vlogum var biliyorum.
Yani orada beni hasta etti valla. Ben diyorum gir, maden var orada. Madene gir diyorum. Gelmiş toprağın altındaki taşlara ulaşmaya çalışıyor. Vallahi ya.
<laughs>
En azından kendini geliştir.
En azından hakikaten kendini geliştirdi. Eskiden Hüseyin Eymen'i bütün her şeyi yaptırıyordu.
<laughs> Onu yap, bunu yap, şunu yap. Senden güzel modern bir ev yapmak yapmanı istiyorum. Tamam mı? Güzel olsun. <laughs> Bana vurdu.
Pardon.
Beni dışladı. Neyse. Şuraya da iki, üç, dört. Evet. Hüseyin Eymen son günde sayı saymayı öğreniyoruz. <laughs> Sayı saymayı öğreniyoruz iki. Arkadaşlar iyi izleyin. Bam bam bam. <laughs> Evet. Arkadaşlar hatta İbo'yla Merant bile yapabilirim.
Betül Ecem'e de aynı.
Betül Ecem yapmıyor, yok. Betül Ecem'e ben çok denedim. Betül Ecem yapmak istemiyor.
Betül Ecem artık videoda yok mu?
Yani videoya e, geliyor bazenleri ama yani artık öyle hep gelmiyor. Şura olacağına göre bir, iki, üç, dört sayı saymayı öğrenmeye devam. Evet. Şu anda rekor süredeyiz. Çünkü o video otuz dakika mı ne olmuştu ilk adada ve ben on dokuz dakikada bildiğiniz evi bitirdim gibi bir şey. Şuraya üç, bir, iki. iki miydi? Evet, iki de olur. Aha, şuradan çıkmamız lazım.
Hüseyin Eymen'e yaklaşamazsınız. Gidin.
Hayır, inek. İnek. Ne yapmaya?
Onlar sana yaklaşamaz.
Adam ineğin ölüsüne sıkıyor ya. Bu arada arkadaşlar eski HeymenOyunda cidden gitti bildiğiniz. Artık Prime var. En iyisi ben şurayı kestireyim. Eski HeymenOyunda gitti. Artık Prime HeymenOyunda var. Orayı keseyim. İbo'ya göndereyim. İbo güzel bir montaj yapsın, bana göndersin. <laughs> Kanala yükleyeyim. <laughs> Montajı bile kendim yapmıyorum. <laughs> Çünkü yapmayı bilmiyorum.
Biraz kral kapısı gibi oldu ama neyse. Her şeyin vardır bir, her şeyde vardır bir hayır. Ve yakında arkadaşlar İbo'nun kanalı ya ay Berkay'ın kanalına Berkay Çılgın Cadı ya da videolar gelecek. bir, iki, üç, dört. En son arkadaşlar ben bunu Berkay'ı aradığımda bir yere gitmişlerdi. Tam belirtmek istemiyorum o gittikleri yeri de. Yani kötü bir yer değil. Sadece belirtmek istemiyorum. Ee, işte o gittikleri yerde he işte ben on, ona e, sormuştum. Sen kanalına niye video atmıyorsun falan. O da zamanım yok falan demişti bana. Sonra ben demiştim ki be, bir benim kanala baksan neye bakayım neye bakayım diye ısrar etti. En sonunda baktı ve öldüm ben de. Yok ölmedim. Ve en sonunda baktı. yüz abone olduğumu gördü. Dedi nasıl oldum falan. Ondan sonra
Hayır, hayır. Ee, kaç abone olduğunu görmüştüm. yüz on dokuz abone olduğunu görmüştüm.
he tamam, sen benden daha iyi takip ediyorsun bu arada kanalı. O yüzden sana ödül veriyorum. Bir bundan bir de armadillo kapu. Kapu, kapu, kapu.
Oo.
Kapu. <laughs> Kapu özürlü gibi. Arkadaşlar bu arada kanalımda özürlü shortsları da var. Özürlü shortslar. <laughs> Özürlü shortsları biraz garip isim oldu da. Hemen arkadaşlar o zaman hızlandırılmış bir şekilde izlemeyeceksiniz ama biliyorum ama e, böyle. Eh. Arkadaşlar şimdi tek tek evin yapılışını izleyeceksiniz. bir, iki ve arkadaşlar biraz daha gelişti.
Aa,
İbo da lav dayandı.
ne?
Lav dayandı bu da işte. Biraz daha gelişti ve çatıyı da yapıp geliyorum.
Başla.
Ve evet arkadaşlar, sonunda evi bitirdik ve İbo da ağaç kırıyor. İbo'nun evi vardı. İbo evini bir Ladin'den bir huştan ağaç değiştirdiği için İbo'nun evi köprüye benzedi. Köprü yapacak yapacaktık. Kesin onu. Artık sen köprücüsün. Köprü yapmayı biliyorsun en azından. Sen köprü yaparsın.
Arkadaşlar benim evimi sonraki bölümde bile yapacağız büyük ihtimalle.
Evet.
Ya da şimdi yapabiliriz. Çünkü, e, çünkü biz öyle anlaştık. Benim evi kıralım, beraber yapalım dedik.
Evet. Yıktık evini. Neyse. İşte böyleydi. Hatta ben kendi evimin içini de göstereyim. Biraz değişik oldu. Bak böyle.
Crafting table nerede?
İçeri aldım onları. Gel eve bir.
Ha.
He, mesela şuraya yatağım gelecek her zamanki gibi. Şuraya böyle crafting table'dır falan filan. Bura çalışma odam olacak. Aksolotlar. Aksolot fikrini arkadaşlar değiştirdim. Bu yerler böyle cam olacak.
Arkadaşlar, arkadaşlar bu arada artık yine eski seriler dönmeye başlıyor.
Aksolot olacak altta.
Onu söyleyeyim ben.
Evet. İbo bana bakır bulacaktı. Altın bulacaktı. Hani nerede İbo? Yok değil mi?
Onları
Evet. Tek atmayı hiç düşünmüyordum. Elimle vurdum.
arkadaşlar ben bakırla altın bulamadım çünkü neden sorarsanız eğer e, ben oyuna daha yeni başlamış gibiyim. Ben hep yaratıcı modda oynuyordum. Hayatta kalmamı da daha bugün yeni başladım e, takıma e, katılır katılmaz.
Evet.
Ve o yüzden kötüyüm. Bakırla altında ben de yapmadım. E, Hüsnü da bana şey yaptı. Ben ona bayağı yardım ettim. Böyle zombileri falan öldürdüm.
Hı hı.
Ruh falan verdim. O da bana böyle işte bir kılıç verdi. Silah verdi.
Silah. Küçük silahını da göstersen, küçük silah vermedim değil mi? Böyle kılıç verdim.
Çünkü
Gel V S atak mı?
sen beni yenersin.
Gel atak bir. Elinde zaten kılıç var.
Tamam.
O netherite kılıç kadar güçlü bu arada.
Hadi başla.
Abi çok vuruyor ama ya.
Ama şöyle bir sorunu var. Işınlanırken üç kalp götürüyor. Bir de vurar vurmaz üç kalp götürüyor arkadaşlar.
Hı hı. Hı hı. Gel savaşak. Aa, yanlışlıkla yaptım onu. Neyse. Senin evini hatta sen kendin video çekeceksin ya. Yarın birlikte video çekerken senin evini yapardık.
Hı? Yani yarın çekemeyebilir. Ben videoları akşam çekiyorum seninle.
Tamam. Olur o zaman yarın akşam da senin evini falan yaparız. Ah.
Ya iyi izleyin arkadaşlar nasıl ışınlanacağım.
Tamam bakalım.
üç, iki, bir. Dur bir şey yapma.
Tamam.
Yapma. Bak. Hop.
Kendi kendini öldürdü de. Ben bu evin içini işte dolduracağım eşya geldikçe. Arkadaşlar diğer ada serisine ne oldu derseniz. O arkadaşlar yani sevmedim. Biraz samimi gelmedi o. Buraya İbo'nun evi gelecek. Buraya hapishane falan yaparız, böyle dağ var. İbo, Betül'le e, Betül'le İbo da bir yere gider işte. Va Betül'le İbo'yu hiç düşünmedim.
Bir,
İbo buraya, Betül oraya falan filan yaparız. Neyse. Hadi o zaman.
bir, ben, ben,
Kapanışı senin evin zaten burada ya.
ben.
Benim evimde şura olacak arkadaşlar.
Kanki gelsene. Evet ora.
Şura, şuraya da şura olacak.
Evet.
Galiba.
Gel. Kapanışı bir P V P ile yapalım.
Bekle bir dakika. Arkadaşlar bekleyin, sizin için bir şey yapacağım.
Ne yapıyor?
Şu hareket var mı ya?
Şov mu yapacağım?
Ha var var. Tamam. Ya hadi kapanışı yapalım.
Kesin bir şey yaptı bu da. Ke- sen de bu arada sen neyle savaşacaksın? Evet. Bir şey yaptı da anlamadım. Ben de uçuyorum. Gel savaşak. Gel savaşak savaşak bak. Savaştan kaçma. Ama o olmaz ya. O cıfkını çıkarır savaşın.
Hadi. Bak büyülü kılıçla savaşacağım normal.
O keskinlik büyüsü olan kılıç değil mi?
Ee, bak.
O kaç vuruyor biliyor musun sen?
Ee, bilmiyorum. Aa.
Evet yendim. Arkadaşlar dur. Şöyle. Evet. Heh.
Öl.
Şöyle. Ya dur dur ya. K- kapanış yapacağım. Vallahi sıkma. Enderman'e mi sıkıyorsun sen?
Tamam tamam. Hayır. Bir tane e, senin sevdiğin bir şey vardı ya, öldürme dediğin, onu öldürüyordum.
Ne? Niye öldürüyordun? Neyse.
Hadi kapanışı yapalım.
Arkadaşlar e, Berkay'ın kanalına da abone olup like atmayı unutmayın. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar benim kanalıma da. O zaman arkadaşlar hepinize görüşürüz. Hey yo!
Bitti.